Herkese merhabalar. Ağır Sıklet Boks kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda milli boksörümüz Önder Nuri Malkoç'u sizlere tanıtacağım. Tabii bu boksörü bulmak beni o kadar çok sevindirdi ki yıllardır Türk bir ağır sıklet, yetenekli bir boksör arıyordum. Ee, bu adeta bir veli nimet gibi oldu. Gerçekten beni çok sevindirdi. Ee, şimdi bu boksörümüzle alakalı e, ilk karşılaşmasından görüntülerle beraber neden bu boksörümüzün gelecek vaat ettiğini, neden yetenekli olduğunu düşündüğümü sizlere aktaracağım. yirmi dört yaşında bir boksörümüz e, ve amatör geçmişi olan, sekiz yıldır e, boksun içinde olan bir isim. E, dilerseniz daha fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Evet, bakın burada şu siyah şortlu boksörümüz Önder Nuri Malkoç. Diğeri de Orhan Namlı zaten. Bakın çok hareketli bir boksör. Adımlamaları çok güzel. Kombinelerini vurdu. Burada yumruklardan çok güzel kaçtı. Evet, sağlı sollu yumrukları var. Bakın çok hareketli, müthiş kaçıyor. Eskivleri mükemmel. Bakın jab vurdu yine. Sağını kullandı. Ringi de çok güzel kullanıyor. Gerçekten çok hareketli. Kafası sabit değil. Bakın yine çok güzel kaçtı. Yine mesafesini koruyor. Bakın yine sağlı sollu burada darbelerle geldi. Gerçekten ringi de çok güzel kullanıyor. Çok güzel hareketli. Ben beğendim yani. Siz de düşüncelerinizi mutlaka yazın. Yorum yapın yani. Tartışalım. Bakın gerçekten gayet güzel. Biraz daha savunması gelişebilir. Geliştirebilir kendini. Burada bakın evet çeneye bir darbe gelmişti ve düştü rakip. Sayıyor hakem. Zaten burada da karşılaşma sona eriyor. Evet, e, videoyu tekrardan e, hani maçı izlemek için durdurabilirsiniz e, ve yorumlarınızı o şekilde tekrardan yapabilirsiniz. Ben beğendim yani. Sizler ne düşünüyorsunuz bu boksörümüz hakkında? E, onları da e, mutlaka yazın. Tekrardan söylüyorum. Profesyonelde bu karşılaşmasını yirmi üç Haziran'da yaptı ve bir dakika yirmi üç saniyede knockout'la aldı. Az önce de görmüş olduğunuz gibi. Amatörde bakın kimle karşılaşmış. Şimdi ona gelelim.
Evet, en son Justice Huni ile iki bin on sekiz yılında karşılaşmış ve ikinci roundda knockout olmuş. Ve onun öncesinde de iki bin on altı yılının, e, Kasım ayında Dünya Gençler Şampiyonası'nda yine üçüncü rounddan knockout olmuş ama bunlar tabii büyük tecrübeler. Daha da öncesi var. Şimdi bir haberde sizleri bunlara, e, bunlarla tanıştırayım. Yani amatör geçmişiyle beraber. E, Sakaryalı Veliahtı Malkoç, Cemal Kamacı'nın. Cemal Kamacı'dan sonra Sakarya'nın ilk profesyonel ağır sıklet boksörü Önder Nuri Malkoç Balıkesir'de ringe çıkıyor. Tabii bu, e, o karşılaşmadan önceki bir haberdi. Kariyer basamaklarını hızla tırmanan doksan dokuz doğumlu Türkiye şampiyonu milli boksör Malkoç yirmi üç Haziran Cuma akşamı Balıkesir R S C Spor Center'da ringe çıkıyor. Aslen Trabzonlu olan Nuri Malkoç, Sakarya'nın Şeker Mahallesi'nde otuz bir Temmuz doksan dokuz tarihinde doğdu. Yaklaşık sekiz senedir boksla uğraşan Malkoç ilk derecesini Yıldızlar'da aldı ve ilk milli takım kamp serüvenine Yıldızlar kampına giderek başladı. Ardından Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi'ne seçilerek gençlerde milli takıma girmeyi başardı. Romanya'da düzenlenen uluslararası maçta şampiyonluk elde ederek Rusya'nın Sankt Petersburg şehrinde düzenlenen Dünya Şampiyonası'na katıldı. Az önceki amatörde gösterdiğimiz karşılaşma. Bunun yanı sıra Türkiye şampiyonalarında dereceler elde eden Malkoç, uluslararası müra-, müsabakalarda da bulundu. Cemal Kamacı'dan sonra Sakarya'nın ilk profesyonel ağır sıklet boksörü Önder Nuri Malkoç'un boks kariyeri ve katıldığı şampiyonalar şöyle. iki bin on dört Yıldızlar Erkekler Boks Türkiye Üçüncüsü Artvin, iki bin on altı Liseler Boks Türkiye Şampiyonu Trabzon, iki bin on altı Genç Erkekler Boks Türkiye Üçüncüsü Giresun, iki bin on altı Uluslararası Boks Müsabakası Birincisi Romanya, iki bin on altı Gen-, Genç Erkekler Boks Dünya Şampiyonası Rusya, derece yok. Knockout olmuştu çünkü. iki bin on sekiz U yirmi üç Boks Türkiye Üçüncüsü Antalya, iki bin on sekiz Gruplar Boks Türkiye Üçüncüsü Konya, iki bin on sekiz Büyük Erkekler Boks Türkiye Üçüncüsü Balıkesir, iki bin on sekiz Üniversiteler Arası Kickboks Turnuvası Üçüncüsü, iki bin on dokuz Gruplar Türkiye Boks Şampiyonu Üçüncüsü Erzurum. Ee, evet, gerçekten boksörümüzün kariyeri bayağı bir uzun. Geçmişten geliyor. sekiz seneden uzun bir süredir boksun içinde. Mükemmel bir isim. Ben gerçekten çok beğendim. Sizlerin düşüncelerini de merak ediyorum. Önder Nuri Malkoç'un, e, Instagram hesabını da takip edebilirsiniz. Umarım kendisi de bu videomuzu eskaza da olsa izler ve, e, bir yerlere gelmesinde, e, vesile olmuş oluruz. Sizlerin düşünceleri, e, gerçekten benim için çok önemli. Kanalımıza ilginizden dolayı da teşekkür ederim. Bir sonraki videomuz Zhilei Zhang Joe Joyce iki karşılaşmasının yorumu olacak. O zamana kadar kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.